Dağ ve Zan. Taş ilminde bekleyen dağları bir doğu masalından getirdiğim topal atlarla geçtim. Bu yüzden hep geciktim yeryüzüne. Ellerim yüzümde ayrık otlarını anlattığım uzun kış geceleri bir yıldız gibi söndü dilim iki harf arasında. Eski bir yağmurdan topladıkları ölü damlalarla yıkadılar dilimi. Aldılar, götürdüler. Burası orası değil. Katran bir sayfanın mahşerini alnımda taşıdığım bir yer burası. Kaç vakittir dalgınlıkla dargınlık arasında bir yerdeyim. Yetimler Dağı'nı emziren kadınlar için yazılan Ağrılı Sular kasidesinde yerim yok. Al beni. Yas evinde kanayan bir gül cümlesine ekle adımı. Kalbimi teşhir için bırak yarım kalsın cüzzamlı uykuma sarılan zaman. Ben tarla kuşu. Adı tutanaklarda geçmeyen ceset. İğdiş edilmiş bir uçurumda ebced hesabıyla bekliyorum öldüğüm günü. Üstümde uçan leş yiyiciler gözlerimi boşlukta bir ağrıya bırakıp gittiler. Ölü taklidi yapan taşlarla kapattım yüzümü. Gecenin iskeleti şehir çocukları ile gizlice örgütlenerek beni telkin ediyor. Çünkü haramiler dünyanın ilk akşamında avluya çıkardılar süt içen yılanları. Üşümek fiili için kışlarını kalbimde soğuk tutan herkese ve her şeye bir incir ağacı gibi uzattım kollarımı. Ey kötürüm sessizlik! Bana vefa gösterme. Sesimi döktüğüm vadi cesedimi kara bir lehimle bağladı kendi masalına. Engereklerin diline akan kekeme bir kuyu ağzında ölümü hecelerken gülden düşen kara bir harfle adımı sorduğum her kapıdan şerle kovuldum. Tek başıma dönemem geri. Ben tarla kuşu, çağır beni.